Targaryen Kralları 1. Aerys. Fetihten sonra 209 yılında tahta çıkan Daeron'un ikinci oğlu Aerys'in kral olacağı kimsenin aklından geçmemişti ve kendisi gerçekten de demir tahta oturmak için yetersiz bir prensti. Aerys çalışkan bir kişiydi. Ancak ilgi duyduğu tek şey büyük gizemler ve antik kehanetler içeren tozlu yazmalardı. Elinor Penrose ile evlenmesinin ardından varis sahibi olmakla hiç ilgilenmedi. Hatta kimi dedikodulara göre Aerys'in evliliği bile tamamına ermemişti. Küçük konseydeki lordlar Aerys'in eşinden hoşlanmadığını düşünerek ona bir başkasıyla evlenmesi tavsiyesinde bulundular. Ancak Aerys onlara kulak asmadı. Büyük bahar salgını sırasında taç giyen birinci Aerys daha ilk gününde diyarı karmaşa içinde buldu. Salgının şiddetini artırdığı sırada Demir Adalar'ın lordu olan Dagon Greyjoy emrindeki demir doğumlu askerlerini gün batımı denizi kıyılarına göndermişti. Ve Acı Çelik'te Daemon Kara Alev'in sağ kalan çocukları ile Tyrosh'ta kumpas peşindeydi. Belki de bütün bu zorluklar yüzünden Aerys yüzünü bir anda nehire döndü ve onu Kral Ali ilan etti. Bazıları, kan kuzgununun iktidara gelmesinin daha olası bir nedeninin, Aerys'in gizli irfan ve antik tarihi olan ilgisinin, o zamanlar daha yüksek gizemlerle ilgili çalışmaları, açık bir sır olan nehirinkiyle eşleşmesi olduğu öne sürüldü. Kan kuzgunu zaten sarayda öne çıkmıştı. Ancak çok az kişi Aerys'in ona el adını vermesini bekliyordu. Bunu yaptığında Kral Ali Elik'in kendisine gelmesini bekleyen kardeşi Prens Maekar arasında bir tartışma çıktı. Bundan sonra Prens Maekar yıllarca Yaz Kalesi'ne gitmek için kral topraklarından ayrıldı. Kan kuzgunu yönetici olarak yetenekli olduğunu daha önceden kanıtlamıştı. Ancak o aynı zamanda Lady Myseria'ya rakip olacak kadar iyi bir muhbirbaşıydı. Ve zamanla kan kuzgunu ile yarım kan kız kardeşi ve aynı zamanda sevgilisi olan deniz yıldızı Shira'nın gizli bilgileri büyüler yolu ile topladıkları dedikodusu yayılmıştır. Kısa sürede bin ve bir göz mottosu halk arasında sıklıkla kullanılır hale gelmiş ve en soylusundan en alt tabakadaki kişiye kadar herkes komşularına karşı kan kuzgununun casusu olabilir düşüncesiyle güvensizlik duymaya başlamıştır. Ancak büyük bahar salgınının getirdiği sorunlar göze alındığında Aerys'in casuslara ihtiyacı olduğu kesindi. Yazın gelmesiyle birlikte 2 yıl süren kuraklık baş gösterdi. Birçoğu kuraklık için kralı suçlar iken daha fazlası kan kuzgununu suçlar hale geldi. Böylece ihanet içeren vaazlar veren rahiplerin ve onların vaazlarını dinleyen şövalyelerin ve lordların sayıları artmaya başladı. Bütün bu vaazlar içinde ortak olan nokta ise Kara Ejder'in artık Dardeniz ötesinden geri dönmesi ve doğuştan hakkı olan tahtı almasıydı.
Yeni bir ayaklanma girişiminin tam ortasında duran ise Lord Gormund Peake'ti. Birinci Kara Alev isyanındaki rolü yüzünden yüzyıllardır Peake hanesinin elinde bulunan üç kaleden ikisi krallık tarafından Gormund Peake'in elinden alınmıştı. Büyük bahar salgını ve kuraklığın ardından Lord Peake, Damian Kara Alev'in yaşayan en büyük oğlunu, genç Damian'ı Dar Deniz'i geçmeye ve taht için hamle yapmaya ikna etti. Kurulan gizli anlaşma, fetihten sonra 211 yılında Lord Butterwell'in Tanrı Gözü yakınlarında inşa ettiği gösterişli Aksur Kalesi'nde yapılan düğün turnuvasında ortaya çıktı. Bu Butterwell, zamanında Daeron'un kral eli olan ve Damian'ın isyanın ilk günlerinde şüpheli davranışları sebebiyle görevinden azledilip yerine Lord Hayford'un atandığı Lord Butterwell ile aynı kişidir. Böylece Aksur'da Lord Butterwell'in evliliğini kutlama ve turnuvaya katılma bahanesiyle içten içe demir tahta bir kara alevin oturmasını arzu eden birçok lord ve şövalye bir araya toplandı. Eğer kan kuzgunu ve onun casusları olmasaydı, genç Damian Nehirova'nın tam kalbinde diyarı etkisi altına alacak büyük bir isyan başlatabilirdi. Ancak daha henüz turnuva bile tamamlanmadan kral eli arkasında orduyla Aksur'a geldi ve ikinci Kara Alev isyanı daha başlamadan sona ermiş oldu. Sonrasında Gormund Peake ile birlikte isyan planında başı çeken birçok lord ve şövalye idam edildi. Geride kalanlar ise tıpkı Lord Butterwell gibi ellerindeki kalelerini veya servetlerini kaybettiler. Damian ise rehin alınıp Kızılkale'ye götürüldü ve orada birkaç yıl boyunca hapis kaldı. Kimileri Damian'ın öldürülmeyip rehin alınmasına şaşırsa da bu kararın arkasındaki mantık basitti. Damian ölmeden acı çelik sıradaki kara aleve Hagen'a taç giydiremezdi. Genç Damian'ın kral olmayı hayal ettiği ve Acı Çelik'in tahtı ele geçirme çabasında onu desteklemediği gerçeği iyi bilinmektedir. Ancak Acı Çelik'in neden babayı destekleyip oğlunu reddettiği Hisar'ın koridorlarında bazen tartışılan bir soru olmaya devam ediyor. Birçoğu genç Damian ve Lord Gorman'ın Acı Çelik'i planlarının sağlam olduğuna ikna edemediğini iddia edecektir. Ve doğruyu söylemek gerekirse bu adil bir argüman gibi görünüyor. Peake, intikama olan susuzluğu ve koltuklarını geri alma konusunda mantıktan kördü ve Damian her ihtimale karşı başarılı olacağına ikna olmuştu. Yine de bazıları Acı Çelik'in savaşın ötesinde hiçbir şeye pek ihtiyacı olmayan ve Damian'ın hayallerine, müzik sevgisine ve güzel şeylere güvenmeyen sert bir adam olduğunu öne sürüyor. Diğerleri Damian'ın genç Lord Horoz Pençe ile olan yakın ilişkisine hala kaşlarını kaldırıyor ve bunun Egor Nehir'i genç adamın yardımını reddedecek kadar rahatsız edeceğini öne sürüyor.
İkinci Kara Alev isyanı fiyasko ile sonuçlanmıştı. Ancak ne yazık ki üçüncüsü için aynı şey söylenemez. Fetihten sonra 219 yılında Haegon Kara Alev ile Acı Çelik 3. Kara Alev isyanını başlattı. Yapılan bütün onurlu veya onursuz hareketler ışığında Maekar'ın liderliği, Aeron Parlak Ateş'in hareketleri, Maekar'ın en genç evladının cesareti ve Kan Kuzgunu ile Acı Çelik arasındaki ikinci kapışma gibi, İsyancı Haegon Kara Alev, yapılan savaş sonrasında kılıcını bırakıp teslim olmasına rağmen haince katledildi. Ancak Sir Egor Nehir, namı diğer Acı Çelik, canlı olarak rehin alınıp zincirlenerek Kızılkale'ye getirildi. Günümüzde bile birçok tarihçi, tıpkı Prens Aeron ve Kan Kuzgunu'nun da ısrar ettiği gibi Acı Çelik'in yakalanır yakalanmaz infaz edilmesi ve Kara Alev hevesinin orada yok edilmesi lazımdı demektedir. Ancak öyle olmadı. Her ne kadar Acı Çelik yargılanıp vatana ihanetten hüküm giyse de Kral Aerys onun hayatını bağışladı ve infaz etmek yerine hayatının kalan günlerini surda geçirmesi için onu gece gözcülerinin yanına sürgün etti. Ancak bu karar aptalca bir merhamet gösterisiydi. Keza Kara Alevler hala Kızılkale içinde bile destekçilere, casuslara sahipti. Acı Çelik'i ve onunla birlikte bir düzine tutukluyu taşıyan gemi kıyıdaki Doğu Gözcüsü yolundayken Dardeniz ortasında kaçırıldı ve Egor Nehir özgürlüğüne kavuşup tekrar Altın Birliğe döndü. Kaçışının üzerinden yıl geçmeden Haegon'un en büyük oğluna Kral 3. Daemon olarak taç giydirip kendi canını bağışlayan Aerys'e karşı Tyrosh'ta komplolar kurmaya devam etti. Kral Aerys 2 yıl daha tahtta kaldı ve fetihten sonra 221 yılında vefat etti. Saltanatı boyunca majestelerinin geride bıraktığı birçok varis vardı. Ancak hiçbiri kendisinden değildi. Öyle ki Aerys ölene kadar eşiyle birlikte olmamıştı. Aerys'in kardeşi ve iyi Kral Daeron'un 3. büyük oğlu Rhaegal, fetihten sonra 215 yılında düzenlenen ziyafette pasta yerken boğulmuş ve Aerys'ten önce vefat etmişti. Rhaegal'in oğlu Elor, Rhaegal'ın vefatı ile Ejder Kayası Prensi oldu. Ancak 2 sene sonra ikiz kız kardeşi ve aynı zamanda eşi olan Elora'nın sebep olduğu korkunç bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Bu kaza sonrasında Elora üzüntüden delirmiştir. Ve ne yazık ki tarihte fare, şahin ve domuz olarak bilinen 3 adam tarafından katıldığı baloda saldırıya uğramasının ardından canına kıymıştır. Aerys'in ölmeden önce geride bıraktığı son varisi ise ondan sonra tahta çıkacak olan kralın kardeşi Prens Maekar'dı. 1. Aerys'in sonu.